Ön yargı. Anladıklarımız, hüzünlendiklerimiz, keyiflendiklerimiz. Ön yargı, önceden edinilmiş, düşünülmeden varılan olumlu veya olumsuz yargı, peşin hüküm, peşin fikirdir. Fanatik veya bağnaz halde taraf tutmaktır. Allah'ın yoktan var ettiği Kur'an, doğru ve dürüst yaşam mesajlarını bildirir ve evren ve zaman doğa kurallarını içerir. Bu iki temel gerçek önemlidir. Dünyada var olan canlı ve cansız tüm nesneleri, olayların ve olguların kaynak sebeplerini akıl ederek doğru anlamak mümkündür. Pozitif bilimler ve Kur'an ilmi işte bu işe, yani doğruları anlamaya yaramaktadır. Düşünen insan doğruyu ve yalanı gerçekle ilişkilendirerek fark edip birini diğerinden ayırabilir. Akıl insana daima doğruyu söyler. Düşünmeyen veya nefsine uyan insan genelde yalanın ve yalancının peşinden gider. Çünkü yalan onun kolayına veya işine geliyordur. Cahil bırakılan insan günlük hayatını bilinçaltındaki olumsuz ön yargıların etkisinde yaşar. Bunlar inançlar, dogmalar, tutkular, korkulardır. Ve gerçekte olmayanlara vardır ve doğrudur diye inanır. Bu durumdaki insan kendini aldatıyordur. Halbuki gerçek tektir. Yanlış olabilen inanışların kaynakları şunlardır. Söylenti, dedikodu, zan, hurafe, keramet, sihir vesaire gibi şeylerdir. Tabi bunlar iddialardır ve sağlam teyit aranır. Doğruyu ve yalanı fark etsin diye ve onun için kaynak sebebi bulup doğru hüküm versin diye Cenab-ı Allah insana akıl vermiştir. Zeki ve hür iradeli, dürüst insan düşünendir. Aklını doğru yolda yürütmek için işletendir. Akıl işlemezse tembelleşir ve mantıklı düşünemez.
Dolayısıyla insan kendisiyle ilgili bir meselesini bile sorgulayamaz. Yani fikir üretemez. Zira cahil kalmıştır. Bizim toplumda her kesimden cahil insanların nispetini bilmek doğrusu merak konusudur. Mutlak bencil karakterli olup aklı iyi işleyen insan iki yüzlüdür. Onun niyeti ve düşündükleriyle söylemi ve eylemi farklıdır. Böyle kişiler karakterlerini kurnazca saklar. Her ortamda uyumlu davranır. Yalancıdır, insanları daima aldatırlar. Meselelerin kaynak sebeplerini bilenler, olayların sonuçları için uzun uzun konuşmazlar. Onlar çözümler için hükümlerini gecikmeden verip eyleme geçerler. T V ekranlarında özet halde Türkiye ve dünya haberlerini, sanat, spor, bilim, teknoloji, müzik, yarar üretme, meslek programlarını hiç izlemiyoruz. Varsa yoksa politika. Üstelik her akşam üç beş saat sürelerle. Bıktık artık. Bilgilendirme yerine zihinlere ön yargı yerleştirme peşindeler. Geveze siyasetçiler ve profesyonel medyacılar bir araya gelmişler. Aynı konularda devamlı kafa ütülüyorlar. İnsan zihnine zarar veriyorlar. Bu akla ziyandır. Güncel meselelerin bazılarını örnek olsun diye aşağıda bildirdik. Kaynak sebepler ve çözümleri için görüşlerimizi burada bildirmeyeceğiz. Zira konumuzun dışındadır. altı yaşındaki kız çocuğu evlendirildi. Kötü insanlar ve kötü olaylar var. Niçin? on iki yaşındaki okul öğrencileri arasında uyuşturucu alışkanlığı çok arttı. Niçin? Zihniyet ve inanç farklılıkları nedeniyle insan ilişkilerinde ayrımcılık ve adaletsizlik çok arttı. Sevgi ve güven çok azaldı. Niçin? Gençler yurt dışında istikbal arayışı içindeler. Gelecek için umutsuzlar. Niçin? Halk çok fakirleşti. Alım gücü çok düştü. Niçin?
Büyük bir kesim insanlar hür düşünceli olmayı, hür iradeyle teşebbüs etmeyi, hür iradeli davranmayı istemiyor. Bu tutum anlamsızdır. Niçin? Sorunlar sadece ekonomik ve sosyal bir düzen içinde kalıcı olarak çözümlenebilir. Başarısız olan yönetenlerle veya başarısızlık riski taşıyan yönetenlerle düzen kurulamaz. Bu nedenle iki bin yirmi üç seçimleri çok önemlidir. Sorunları yaratanlar veya bu sorunların çıkmasına göz yumanlar sorunlara çözüm getiremezler. Mevcut siyasi iktidar, kamu yönetimini, parlamentoyu ve mahkemeleri çok uzun yıllardır tek kişilik başkanın ve partisinin kontrolünde yönetti. Sorunlar hiç çözülmedi. Üstelik işler çok zora, hatta çok derin kaosa girdi. Bilgisizlik ve deneyimsizlik, yani cahillik, iyi niyetle, doğru bilgilenmeyle ve sorgulamayla ortadan kalkabilir. Aksi halde cehalet ile olumsuz ön yargılar, yani inançlar, dogmalar, ideolojik fikirler, tutkular, alışkanlıklar bilinç altında yerleşik halde kalıcı olarak kalabilir, yer tutabilir. Ön yargıları yok etmek, atom çekirdeğini parçalamaktan daha zordur. Bu önemli ifade Albert Einstein'a ait. Olumsuz ön yargılarımız, tutkularımız ve alışkanlıklarımız zamanla değişebilir. Bunun için insanın önce kendi kendine sorması lazım gelir. Gündemindeki ön yargının veya olayın veya olgunun kaynak sebebi nedir? Şimdi gelinen sonuç adil midir? Doğru mudur? Bilinç altındaki değersiz ve zararlı olgular beyne nasıl girip yerleştiyse aynı şekilde çıkabilir. Bunu başarmak için yararlı bilgilerle pozitif düşünerek, sabırla ve gayretle işleri başlatmak gerekir. Kolaylıklar dilerim. Ali Ara iki bin on beş, on iki Aralık iki bin yirmi iki. Teşekkür ediyorum.